Merhaba arkadaşlar, bugün fonksiyonlardan bahsedeceğim. Hemen başlayalım. Bir programda bir kodu sürekli kullanmamız gerekiyorsa o kodu tekrar tekrar yazmak yerine fonksiyonları kullanacağız. Çünkü fonksiyon bloğunda kullanacağımız kodları bir kere yazıp fonksiyonu her çalıştırdığımızda tekrardan o kodları kullanmamızı sağlıyor. Hemen bir örnekle söylediklerimi netleştireyim. Mesela print içine hoş geldin yazalım. Mesela hoş geldin yazısını birçok yerde kullanmak istiyorum ve bunu sürekli yazdırmam gerekiyor. Çalıştırdığımda hoş geldin yazılarını görüyorum. Bu hem zaman alıcı hem de kod yükü oluşturuyor. Çünkü her zaman bu kadar basit şeyler yazılmıyor. Daha komplike kodların yazılması gerekiyor. O yüzden bunun yerine fonksiyonları kullanabiliriz. Onun için de bunları silip fonksiyon tanımlama kelimemiz olan def yazıyoruz. Def define'ın kısaltması. Sonra fonksiyon ismi yazıyoruz. Mesela her girişte hoş geldin yazısı çıksın istediğimiz için giriş adında bir fonksiyon oluşturalım. Parantez açıp kapatıyoruz. İki nokta üst üste koyduğumuzda fonksiyonumuzu oluşturmuş oluyoruz. Print içinde de hoş geldin yazısını bana döndersin. Tabii bununla da bitmiyor. Bir de fonksiyonu çağırmamız gerekiyor. Bu bloğun içindeki her şey fonksiyon çalış çağrıldığında çalışıyor. Eğer çağırmazsa kodlar çalışmıyor. Onu da şu şekilde yapıyoruz. Fonksiyon ismini yazıp parantez açıp kapadığımızda fonksiyonumuzu çağırmış oluyoruz. Çalıştıralım ve hoş geldin yazısını gördük. Ayrıca fonksiyonlar parametreler alarak da çalışıyor. Mesela hoş geldin yanına buraya isim parametresi ekleyelim. İsim diyelim ve bu isim de Eda olsun. Çalıştırdığımda hoş geldin yanına Eda'yı ekledi. Farklı isimler için de bu fonksiyonu çağırabiliriz. Mesela bir de Ali yazalım. Çalıştıralım. Farklı farklı isimler için bu fonksiyonu çağırdık. Burada fonksiyonların bir güzelliği var. Bir hata olduğu zaman ya da bir güncelleme yapmak istediğim zaman oluşturduğum fonksiyona giderek değişikliği yaptığımda bu fonksiyonu kullandığım her yerde değişiklik yapmış oluyorum. Yani ben burada mesela hoş geldini merhaba diye değiştirmek istediğimde bu fonksiyonu kullandığım her yerde bu güncelleme yapılmış oluyor. Bu da bize büyük kolaylık sağlıyor. Şimdi de integer'lı bir değerle fonksiyon oluşturalım ve ikili parametre ekleyelim. Bu basit bir toplama işlemi olsun. Toplamanın sonucu çift mi? Bize onu yazdırsın. Mesela şuraya diyelim ki çift olup olmadığını öğrenmek istediğimiz için fonksiyonumuzun ismi çift mi olsun? Parantez açıp kapayalım ve oluştu. Burada bir toplam değişkeni oluşturalım. Tabii burada bir if bloğu oluşturmamız gerekiyor. Toplamın çift olduğu durumda bize bu sayı çifttir yazısı döndersin. Olmadığı durumda da tektir yazısı döndersin. O yüzden bir if bloğu açalım.
If diyelim toplam modulus iki sıfıra eşitse böyle bir yazı döndersin. Toplam sayısı çifte eşittir desin. Olmama durumunda else devreye girsin ve burası tektir desin ve biz fonksiyonumuzu çağıralım. üç ile beş için bize yapsın. sekiz sayısı çifttir. Çıktı. Artık ben bu kodları tekrar tekrar yazmak yerine fonksiyonu çağırarak istediğim iki sayının toplamının çift ya da tek olduğunu öğrenebilirim. Mesela bu sefer de üç ile altı diyelim ve bu da tek çıksın. Böylece fazla kodlardan kurtuluyoruz. Zaman kaybını önlüyoruz ve az kodla daha fazla iş yaparak daha clean bir kod elde etmiş oluyoruz. Son olarak print ve return farkından bahsetmek istiyorum. Bunları silelim. Print bir şeyleri yazdırıyor. Return ise bir şeyleri döndürüyor. Eğer elde ettiğimiz sonucu yazdırmak istiyorsak print kullanıyoruz. Elde ettiğimiz sonucu bir değişkene atamak ve tekrar kullanmak istiyorsak return kullanmamız gerekiyor. Buna da bir örnek verelim. Def yazıp bu sefer de çarpma işlemi yapalım. Basit bir çarpma olsun. Print içinde a çarpı b diyelim ve çağıralım bunu. üç ile beş diyelim. Çalıştırdığımızda on beşi gördük. Ben bunu bir değişkene atadığım zaman sonuç döndürmeyecek. Mesela bir x değişkenine atayalım ve bunu x değişkenine atamış olalım. Bu x değişkenini yazdırmak istediğimizde bana none değeri döndürecek. Buradaki on beş şuradaki print'in sonucu. Şu print'in sonucu ise none. None değeri dönderdi bana. Çünkü hafızada yer almıyor. Sadece işlemi yaptı ve yazdırdı. Eğer hafızada kalsın ve istediğim zaman onu kullanayım istiyorsak return kullanacağız. Bunu da şöyle yapalım mesela. Şurayı return ile değiştirelim ve çağıralım. Bu sefer çalıştırdığımda da hiçbir sonuç gelmeyecek. Çünkü bu sefer de print kullanmadım. Yazdırmam gerekiyor sonuç görmem için. Print içine çağırdığım şeyi yazarsam bu sefer bana on beşi dönder. Bir değişkene atayarak yaparsam, mesela bunu silelim. X değişkenini atayalım ve X değişkenini print içinde yazdıralım. Biliyorsunuz normal printte burası print olduğunda none değeri dönmüştü. Bu sefer yine on beş değerini gördük. Yani hafızada olduğunu gösteriyor bu da. Benim fonksiyonlar adına söyleyeceklerim bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.